Sürekli böl- bölünmeye çalışılıyoruz. Sürekli bö- bölen mesajlar, sürekli ayrıştıran ve suçlayan mesajlar. Siyaset tamamen algı üzerinden yapılıyor. Ben bu noktada çok siyasete girmek istemiyorum ama en büyük ihtiyacımızın kendimize güvenerek ve herkesi severek, herkesi bizden birisi olarak kabul ederek, öfke değil sevgi dilini kullanarak, birleşerek, bütünleşerek tarih yazılacak bir noktaya getirmemiz gerekiyor. Ben e, katılımlarınız için hepinize çok çok teşekkür ediyorum. İnşallah bu duygularla çıktığımız yolda Allah bizi mahcup etmez. Bu herkesi kapsayan ve iyi niyetle, samimiyetle iyi şeyler yapmak isteyen bir grubun inşallah e, başarılı olması Türkiye için de başarı getirir diye düşünüyorum. Herkese teşekkür ediyorum. Arkadaşlarımıza, basınımızın duayenlerine de teşekkür ediyorum katıldıkları için.